Yaşar Kemal, edebiyatımızda çeşitli türlerde yazdığı eserlerle gönlümüze taht kurmuş bir yazardır. O eserlerinde sadece insanı ve toplumu odağına almaz, aynı zamanda doğayı ve çevresel sorunları da titizlikle işler. Kuşlar da Gitti adını verdiği romanı da bunlardan biridir. İlk kez 1978 yılında yayımlanan ve defalarca baskısı yapılan eser yaklaşık 80 sayfadan oluşmaktadır. Yaşar Kemal'in roman olarak lanse ettiği Kuşlar da Gitti, kısalığı nedeniyle bazı kaynaklarda uzun öykü olarak da nitelenmektedir. Eser alt bölümlere ayrılmadan tek uzun bir bölüm olarak düzenlenmiş, kronolojik bir anlatıyla devam eder. Yazarın yeterince tanıtmadığı birinci şahıs anlatıcı eşliğinde kurulan roman, anlatıcının birlikte vakit geçirdiği insanlara dair gözlem ve tespitlerinden oluşur. Eser, Florya Düzlüğü'nün betimlemesi ve anlatıcının Tuğrul adlı çocukla konuşmasıyla başlar. Florya Düzlüğü'nde uçak ve helikopter uçuranlarla kuş avlayanlar bir aradadır. Ekim ayından aralığın sonuna kadar çeşitli kuşların uğradığı düzlükte ağlarını gerip kafesleri kuşların geleceği yöne doğru dizen, battaniyeleriyle üstlerinden kuş kümeleri geçtikçe, dikenlere kuşlar kondukça ağları çeken avcılarla doludur. Tuğrul bunlardan üçünü işaret eder. Çocuklar çadırda yaşamaktadır. Dikenlere konan kuşlar ağın içinde kaldıkça telaşlı, coşkulu, hırslı ve açgözlü koşturanlardan anlatıcı Fatihli çocuklar olarak bahseder. Tuğrul ve arkadaşlarıyla Fatihli çocuklar arasında kent ve taşra odağında bir çatışma oluşturularak Fatihli çocukların kente tutunma çabaları, dışlanmaları, sınıfsal farklılıklar ve taşrayla kent kültürü arasındaki uyumsuzluklar gösterilir. Romanda temel motif olarak eski bir gelenek yer almaktadır. Kuşçuluk. Bizans'tan beri avcılar kuşları yakalayıp kilise, sinagog ve camilerin önünde azat buzat beni cennet kapısından gözet diyerek satarlar. Gökyüzü cennet karşılığı yakalanıp geri bırakılan kuşlarla dolar. Buna en çok çocuklar ve yaşlılar meraklıdır. Sevap kazanmayı ya da günahlarının affedilmesini dileyenler kuş satın alıp azat ederler. Tuttuğu niyetin yerine geldiğini görenler de adadığı sayıda kuş satın alıp bunları elleriyle havaya salarak özgür bırakırlar. Romanda bu gelenek artık sadece Eyüp Camii'nin avlusunda sürdürülmektedir. Fatihli çocuklar avladıkları kuşları öncelikle kuş pazarlarında satmaya çalışırlar. Burada satamayınca azat buzatlık için satmaya çalışırlar. Onlar bu iş için her şeyi göze alır. Birisi av için gereken kafesleri alabilmek için annesinin yadigar kilimini satar. Tekrar satın almaya çalışsa da yeteri kadar para kazanamadığı için alamaz. Diğerleri de tuzak için gerekli olan ağları balıkçılardan çalarlar. Bir gün anlatıcı onlardan kendisi için bir şahin avlamalarını ister. Yakalamak için çok uğraşırlar. Ayrıca Florya'ya geldikleri günden beri onları izleyen Tuğrul'la kavga ederler. Tuğrul onların aç kalınca yakaladıkları kuşları yiyeceklerini söyler. Fatihli gençler baskın çıkınca Tuğrul ve arkadaşları da kaçıp giderler. Ardından Fatihli çocuklardan biri zar zor yakaladıkları şahini alarak ortadan kaybolur. Anlatıcı kuşun parasını peşin verdiği için diğer çocuklar mahcup olurlar.
Anlatıcı eskiden kuşçu olup sonra balıkçılıkla uğraşan Mahmut adlı arkadaşından çocuklara kuş satmayı öğretmesini ister. Artık kuşların Taksim, Eyüp gibi birkaç yerin dışında satılamayacağını bilse de yine de onlara yardım etmeye karar verir. Hep birlikte kuşları satmaya çalışırlar. Önce gecekonduların olduğu yerlere giderler. Etraflarında büyük bir kalabalık oluşur. Birden tüm insanlar küçücük kuşları kafese tıkış tıkış koydukları için onları suçlamaya başlarlar. Buradan tek bir kuş bile satamadan kendilerini zor kurtarırlar. Daha sonra yeni caminin önüne, oradan da Taksim'e giderler. Buralarda ancak birkaç kuş satmayı başarabilirler. Artık akşam olmuştur. Hepsi de oldukça yorgundur. Mahmut bu kadar uğraşının boşa gitmesinden hayal kırıklığına uğrar ve onlardan ayrılarak o gece denize balık avlamaya çıkar. Çocuklar da umutsuzluk içinde çadırlarına geri dönerek ellerinde kalan yüzlerce kuşun başlarını koparırlar. Tuğrul her zaman onları seyrettiği yerden alaycı bir şekilde söylediklerinin çıktığı düşüncesiyle gözlerinin içi gülerek ortalığı kaplayan kuş tüylerine bakar. Florya düzlüğüne gelen anlatıcı gördüğü manzara karşısında sarsılır. Çocuklar açlıktan kuşları yemek zorunda kalmış ve orayı terk etmişlerdir. Romanda Anadolu'dan İstanbul'a göç eden Fatihli çocukların kuşları yakalayıp satmak için verdikleri mücadeleler ve para kazanamadıkları için aç kalıp satamadıkları kuşları yemek zorunda kalmaları anlatılmaktadır. Metinde aynı mekan üzerinde hem helikopter ve uçak uçurulması hem de avcılık yapılması ile modern ve geleneksel karşıtlığı oluşturulur. Geleneksel olan değerini kaybetmiştir. Anlatıcının Mahmut'la konuştuğu satırlarda kentleşmeye bağlı olarak değişen toplumun, bireylerin insani değerleri sorgulanır. Eserden alıntı. Şimdi şu İstanbul'da herhangi bir güzellik, iyilik, sevinç verecek bir olay üstüne böylesine ağız dolusu bir sevinçle gülecek bir kişi var mı diye soran Mahmut'a anlatıcı şöyle cevap verir. Umutların öldüğüne iyice inandığım bir anda insanlık binbir yönden açan bir ışık umut çiçeğiyle birden aydınlanıverir. İstanbul kurulmadan önce de Florya düzlüğüne kuşlar geliyordu. Roma'nın, Bizans'ın, Osmanlıların çocukları türlü tuzaklarla, ökselerle bu kuşları yakalarlardı. Zaman geçtikçe Florya düzlüğü küçüldü. O güzelim menekşe dolu koyağına çirkinin çirkini beton apartmanlar yığdılar. İşte kuşlara bu küçücük yer kaldı. Denizle orman, menekşeyle Basınköy arası. Ve kuşlar her yıl gelip dikenliğe sığınıyorlar. Geçen yıl bu dikenliğin sahibi de burasını parselledi. Metrekaresi 300-500 liradan okuttu yeni zenginlere. Altına hücum gibi arsaya hücum başladı İstanbul'da. Bir karış arsa için İstanbul'un açgözlü canavarları birbirlerinin gözlerini oyacak. Gelecek yıl işte burada Yerinde için bulanmadan bakamayacağın çirkin beton apartmanlar, villalar yükselecek. Sokaklarında yalnız birbirlerine gösteriş yapmak, yalnız para kazanmak için yaşayan, insanlıklarını unutmuş yaratıklar caka satacaklar. Otomobiller 150-200 kilometreyle Londra asfaltında insan ezerek buraya girecek. Belki kuşlar bir şeyleri anımsamaya çalışacak, beton yığın evlerin üstünde küme küme dolaşacak, konacak bir yer bulamayıp bir uzak keder gibi başlarını alıp çekip gidecekler. Anlatıcı bu satırlarda Yeni İstanbul'u olumsuz bir şekilde betimler. Yeşil alanların azalmasından, betonlaşmadan, hızlı otomobillerden yakınarak bu durumu toplumsal değişimin sonucu olarak görür. İnsanın kendi geleneklerine, değerlerine, vicdani duygularına yabancılaşmasını eleştirir. Buna Fatihli çocukların baştan beri Tuğrul aracılığıyla ima edilen eylemi gerçekleştirip, kuşları yemeleri de eklenince anlatıcının insanlığa olan güveni sarsılır. Eserde iki düzeyde yabancılaşmadan söz edilmektedir. Birincisi kentleşme, metalaşma ve teknolojiyle insanların doğaya yabancılaşmaları. İkincisi ise Fatihli gençlerin kuşları yemek zorunda kalarak kendilerine, insani değerlere yabancılaşmalarıdır. Sonuç olarak romanda kuşçuluk geleneğinin yok olması insanlığın ölümüyle ilişkilendirilmektedir. Eski İstanbul ve geleneksel değerler kentleşmeyle birlikte yerini yeni bir düzene bırakır. Geleneksel olan kentten kovulur.